Mehmet Akif Okur Ankara stüdyomuzda konuğumuz. Sayın Okur, öncelikle hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk.
Sayın Okur, e, Ahmedinejad önce daveti kabul etti, ardından da tek bir cümle var, programı müsait değil. E, çok iyi niyetli acaba bu gerekçeye inanmak mümkün müdür? Siz bu iptalin gerekçesi dediğimizde nasıl bir tablo sunarsınız acaba bize?
Tabii çok inandırıcı bir gerekçe değil. Ee, aslında bu reddediş iki ülkenin Orta Doğu'ya nereden baktıklarını, Suriye krizi dahil olmak üzere tüm stratejik meseleleri hangi çerçeveden gördüklerini gayet güzel olarak özetliyor. Mevlana ve Şeb-i Arus törenlerine davet çok sembolik bir davet. Çünkü bildiğiniz gibi Hazreti Mevlana aile kökleri İran'da olan Anadolu'nun ortasında eserlerini vermiş. Medeniyet kurucu, çok önemli bir figür. Türk tasavvufunun çok önemli isimlerinden bir tanesi. Eserlerini de Farsça yazmış. Bu davet aslında Türkiye'nin Orta Doğu'ya bir bütün olarak bakan medeniyet perspektifinin altını çiziyor dış politikada ve Ahmedinejad'a şunu söylüyor. Bölgede yaşanan tek tek stratejik tartışmalar çözülebilir. Biz bölgeye bölgenin içerisinden bir güç olarak bakıyoruz. Tabii reddedişe baktığımızda reddedişin arkasında ise daha kısa vadeli, daha da stratejik çıkarların öncelendiğini görüyoruz. Patriot tartışması da bu, bu işin merkezinde yer alıyor. Tabii şu soru akla geliyor hemen çıplak olarak baktığımızda. Türkiye tüm dünya komşusunda nükleer silahlanma için hazırlık yapıldığını iddia ederken komşusunun yanında durdu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde komşusuna sahip çıktı. Türkiye İran'a bu güveni gösterirken savunma dışında başka bir amaçla kullanılamayacak olan Patriot füzelerinin Türkiye'ye konuşlandırılmasının bir üçüncü Dünya Savaşı'nın e, ilanı e, şeklindeki e, çığlıklarla karşılanmasını anlamak gerçekten güç. Bu da bize gösteriyor ki iki ülke Orta Doğu'daki meselelere hayli farklı pencerelerden yaklaşıyorlar. Bunun altını çizmemiz lazım. Fars diplomasisinin bir özelliği var. Çok fazla isimden çok sayıda açıklama duyuyorsunuz. Sonrasında telefonu kaldırıp Tahran'a sorduğunuzda bunların anlamı nedir, nasıl bir mesaj verilmek isteniyor denildiğinde konjonktüre göre ya sözü söyleyenin çok önemli bir isim olmadığından bahsedilir ya bir başka şey söylenilir.
Ama burada e, belki şunun altını çizmek lazım Sayın Okur.
Şimdi burada en azından evet,
E, çünkü e, öncelikle generalin açıklaması var Firuzabadi'nin. E, Dünya Savaşı gerekçesi olarak dahi gösteriyor.
tabii.
Oldukça da sert bir açıklama aslında. Ve hemen ardından bugün Dışişleri Bakanı Ali Ekber Salihi'nin de benzer bir söylem kullandığını görüyoruz. E, bunu geçelim, bir de eylem var ortada. Bu da Ahmedinejad'ın son dakika E, katılacağını söylediği programı iptal etmesi.
Hı hı.
E, tüm bunları üst üste koyduğumuzda ortak bir tavırdan bahsetmek mümkün herhalde.
Tabii.
Evet, ee, en azından e, e, İran devleti içerisinde bu sefer altı çizilmiş çok güçlü bir mesajdan e, bahsedebiliriz. Çünkü e, bu iş müzakerelere ve tartışmalara dayandığında işte nihai karar merci olarak Ayetullah'a kadar uzanan bir zincir var e, Fars diplomasisinin e, dilini çözümlemek bakımından. Ancak e, kesinlikle e, İran devletinin e, çok güçlü bir şekilde Türkiye'ye konuşlanan Patriotlardan büyük rahatsızlık duyduğunu ifade ediyor. Ahmedinejad'ın gelmeyişinin e, temel sebebinin ardında da bu yatıyor. Peki bu haklı mı? Bunun üzerinde yine durmamız lazım. Bir kere Türkiye'nin algılamış olduğu füze tehdidi çok ciddi bir tehdit. Ee, Tahran'ın desteklemiş olduğu Esed e, Türkiye sınırına doğru e, Suriye'nin içerisinde Scud füzelerini ateşledi. Bu füzeler gerilla tarzında çarpışan bir direniş hareketine karşı askeri bakımdan kullanılabilecek nitelikte silahlar değiller. O yüzden e, somut tesirlerinden çok birilerini tehdit amacıyla ateşlendi bu füzeler. Hedefte de Türkiye var. E, dolayısıyla Türkiye çok meşru bir şekilde tehdit algılaması içerisinde ve bu tehdidi bertaraf edebilecek bir e, hava savunma sistemi talebinde bulunuyor. E, son e, geçtiğimiz hafta ve ondan önceki e, haftadan itibaren başlayarak Suriye üzerinde baskının arttırıldığını biz gördük. E, bu özellikle e, Esed'in kimyasal silahları da e, depolardan çıkarıp e, kullanılabilecek hale getirmeye başlamasıyla birlikte hareketlendi ortalık ve Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere çok güçlü mesajlar verildi. U S S Eisenhower uçak gemisi Suriye sularına kadar yaklaştı. Bu baskı ortamının Patriotların gelişiyle beraber işte e, tırmanacağını ve bunun da bir çatışmaya yol açacağını söylüyor İranlılar. Peki sahada ne oluyor diye baktığımızda e, kimyasal silahlarla ilgili hareketlilik biraz durulduktan sonra Amerikan uçak gemisinin e, şu an itibariyle Suriye sularından e, biraz dışarıya doğru açıldığını, Türkiye'ye gelecek olan Patriot bataryalarıyla e, beraber de Türkiye'nin güvenlik endişelerinin e, bir miktar daha azalacağı bir askeri stratejik dengeye doğru giriyoruz. Burada İran'ı temelde endişelendiren Rusya'nın pozisyonunda Putin'in Ankara ziyaretinin ardından yaşanan oynama, bu oynamanın Amerikalılarla bir temasa doğru ilerlemesi, Amerika'nın Suriye muhalefetini tanıması, sahadaki direnişçilerin gittikçe daha fazla mesafe kazanmaya başlamaları. Ee, aslında e, çift taraflı mesaj verildiğini de görüyoruz. Bir taraftan savaş çığlıkları atılırken hem e, Esed tarafından hem de e, İran ve Lübnan Hizbullah'ı üzerinden, diğer yandan ise e, değişik işte diplomatik reçetelerin de ortaya sunulduğunu görüyoruz. İran tarafından da açıklanan bir çözüm planı var. Rusların telaffuz ettikleri var. Türkiye'nin henüz detaylarını halen dünya kamuoyuyla paylaşmadığı ancak Putin'i ikna ettiğini gördüğümüz bir plan var. Şimdi bütün bunlara baktığımızda bir taraftan çatışmanın ve savaşın tırmanması yönünde dozajı artan bir restleşme görüyoruz. Ancak diğer taraftan her tarafın da masada kendi elinin daha güçlü olduğu bir pozisyonla bu iş için bir çözüm yolu aransın. Bunun konuşulduğunu görüyoruz. Bu İran için oldukça böyle. Ben şahsen Kerkük'teki son yaşanan patlamalarla da bu gelişmeler arasında yine bir bağlantı olduğunu düşünüyorum. Çünkü üçüncü Dünya Savaşı iddiası demek bölgenin her tarafında bir çatışma dinamiği var. İşte Lübnan'ın içine baktığımızda var, Irak'ta var, Suriye'de zaten yaşanıyor. Bütün bunları tek bir büyük yangın haline dönüştürebilecek bir büyük çatışma tehdidinden bahsediliyor. Bu tehdidin altını çizmek için de bahsettiğimiz bölgelerde çatışma ihtimalinin altını çizecek, vurgulayacak biz yeni gerilimler görebiliriz önümüzdeki dönemde. Şimdi bu Suriye krizi ve etrafındaki gelişmeler bakımından kritik bir eşik.
Sayın Okur, şunu da sormak istiyorum ben. E, şunu da sormak istiyorum. Şimdi İran, İran'ın net bir şekilde Patriot'a karşı tavır aldığını görüyoruz ki e, bir şekilde ne olursan ol yine gel anlamındaki bu davete e, verdiği yanıt red olunca bunun bir Patriot engeli olduğunu söyleyebiliriz ama e, sadece Suriye konusunda Türkiye'nin izlediği politikayla da ya da e, Patriotların Suriye konusunda caydırıcılığı konusunda endişelerle de anlamlandırmamak gerekir mi diye sormak isterim. Çünkü örneğin e, İran'la Türkiye ilişkileri e, ta Kürecik e, olayıyla birlikte özellikle bir gerilim atmosferine girmişti zaten. E, çünkü bunu İran'ın algısını biliyoruz net bir şekilde. Patriotları da hakeza bu şekilde anlamlandıranlar var. Yani hani Suriye için savunma amaçlı ama acaba İran konusunda e, bir takım farklı e, amaçları da hizmet edebilir mi endişeleri var. Böylesi bir endişenin de yine Patriot e, tepkisinde etkili olduğunu söylemek mümkün mü İran açısından bakarsak?
O endişeyi şöyle anlamlandırmak gerekiyor. Yani e, bu silahlar teknolojisi gereği saldırı amaçlı kullanılamazlar. Yani İran'a karşı o anlamda kullanılabilecek bir silah değil. Ancak İran Suriye'de yaşananları bir İran operasyonunun ilk perdesi olarak görüyor. Dolayısıyla eğer herhangi bir çözümü reddederek sonuna kadar savaşmayı seçecekse, bir anlamda Suriye iç savaşını İranlılaştıracaksa, Hizbullahlaştıracaksa, yani kendi askerleri ve kendi personeliyle doğrudan rejim yanında daha çok bulunacaksa ve çatışmayı tırmandıracaksa, buradan başlayacak çatışmayı da bir İran savaşına doğru yayılmasını öngörüyorsa, o zaman biz İran'ın elindeki savaş planlarıyla ilgili fikir sahibi olmuş oluyoruz ve o planlarda Türkiye toprakları içerisinde bulunan bir kısım hedeflerin de vurulması olduğunu görüyoruz. Aksi takdirde İran'a yönelik bir operasyon için bile olsa Patriotlarla ilgili olarak gösterilen bu şeyi anlamlandırmak çok fazla kolay değil. Eğer İran herhangi bir sebeple Türkiye topraklarına yönelik bir füze saldırısında bulunmayacaksa, Türkiye topraklarına konuştuğu Patriot bataryalarından bu denli rahatsız olmaması gerekiyor.
Dolayısıyla Patriot'larla İran'ı bağlantılandıran yorumları bu çerçevede değerlendirmek lazım. İran'ın elini şu bakımdan zayıflatıyor. Bu şekilde yani Suriye krizinin İranlılaştırılması ve bunun bir İran İran'ın savaşı haline dönüştürülmesi durumunda Türkiye'nin İran'dan daha az tehdit algılayacağı, dolayısıyla da diplomatik pozisyonunu buna göre de- değiştirebileceği bir denklem ortaya çıkarıyor. Burada kritik soru şu: İran Suriye krizini ayrı, bağımsız, çözülebilir bir sorun olarak mı görmeye devam edecek, yoksa İran Savaşı'nın ön sözü olarak görüp belki de saldıran taraf olmayı mı seçecek? Yani eğer kendisine yönelik beklediği saldırıyı daha öne çekecek bir kısım adımlar atmak yönünde mi davranacak? Ne türden bir stratejik hesap yapıyor? Patriot tartışması bir, biraz da bu sorulara ayna tutuyor. O yüzden bu gözlerle de değerlendirilmesi lazım. Tabii e, Türkiye'nin mesajlarının e, tekrar tekrar e, Tahran tarafından iyi okunması gerekiyor. Hatırlayalım, Ekim ayında yine Başbakanla e, e, Tahran arasında yine temaslar olmuştu. Türkiye aynı mesajı vermişti. Verdiği mesajın özü şu: Suriye meselesini İran'a yönelik bir müdahalenin bir ön sözü olarak görmeyin. Bu mesele insani boyutları itibariyle de artık tahammül edilemez hale gelmiş olan bir sorun. Bu sorunun çözülmesi ayrı bir şey. Bizim diğer tüm diplomatik platformlarda dile getirdiğimiz gibi barışçıl amaçlarla yürüttüğünüz nükleer program başta olmak üzere değişik platformlarda geçmişte Türkiye'nin vermiş olduğu destek ortada. Ancak bütün görüşmelere, diplomasi trafiğine rağmen iş düğümü çözmeye geldiğinde İran'ın bu adımı atan taraf olmadığı, görüşmeleri ve trafiği sürekli olarak çatışmanın daha da uzayacağı bir zeminde zaman kazanmak için kullandığını görüyoruz. Suriye'de maalesef bugün artan insani maliyetin baş sorumluları arasında bu yüzden İran yer alıyor. Patriot tartışması da bu bahsettiğimiz dinamiğin ürünlerinden bir tanesi. Şimdi yeni bir durum var. Yani Rusya'dan iki ileri bir geri açıklamalar geliyor gibi olsa da örneğin işte NATO ile yine bir temas devam ediyor Moskova'da. Genel hava savunma sistemleri ama Suriye'nin de ve Patriot'ların da görüşülmüş olduğu bir temas bu. Dolayısıyla Suriye'de taşlar yerinden kımıldamış durumda. Bu yüksek perdeden tehdit açıklamalarıyla bu iş bir daha yeni bir çatışma zeminine mi geçecek? Yoksa biz kriz için hala dönülebilir bir kavşak olduğunu mu göreceğiz? Önümüzdeki günlerin ve haftaların bu bakımdan çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Doçent Mehmet Akif Okur yayınımıza katılıp sorularımızı yanıtladığınız için efendim sağ olun.